Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en ince ayrıntısına kadar konuşacağımız konu telefon bağımlılığı. Bu psikolojik sorunu kökünden halledebilmek için konunun en başına dönmemiz gerekiyor. Telefon Alexander Graham Bell tarafından 1876 yılında icat. Kabul ediyorum, bu birazcık fazla oldu. Şimdi günümüze uzanıp bu kötü bağımlılığa bir son vermemiz gerekiyor. İlk olarak yapmamız gereken şey telefon kullanmak. Tamam, bu biraz eroin bağımlısı birine eroin kullanma demek de aynı şey oldu, kabul ediyorum. O yüzden sizi telefona bağımlı yapan uygulamaları birer birer silmenizi ve asla kullanmamak şartıyla onurunuz ve haysiyetiniz üzerine yemin etmenizi, and içmenizi emrediyorum. King in the North! Pardon, bu farklı diziydi ya. Tabii ki de bunu yavaş yavaş yapmanız sizin için daha kalıcı bir yöntem olacaktır. Çünkü bir anda hepsini teker teker silmeniz %90 geri yüklemenize neden olacaktır. Bunun için en iyisi yavaş yavaş birer birer silin. Telefonunuzda hiçbir uygulama kalmayınca zaten telefonu bir daha kullanmayacaksınız. Bu kadar basit.
Every night in my dreams.
Şu anda müzik arkadan geliyor. Ağır çekimde yaptım ve çok cool oldu. Yakaladınız beni. <laughs> Allah cezanızı. Diğer bir önerimse bağımlılıktan kurtulma bir irade işidir. Eğer iraden yoksa onu bırakman zaten imkansız gibi bir şey. Bu yüzden dostum, bir Çin atasözü der ki telefondan daha çok istediğin şey üniversite ve iyi bir meslekse o zaman o telefonu bırakman lazım. Çünkü senin istediğin şey telefon mu, iyi bir üniversite ve iyi bir meslek mi? Karar ver. Çok fena dedim ha. Vay, ben bile gaza geldim şu an. Müzik yok, gaza geldim. <laughs> Evet kardeşlerim, bu yüzden yapmamız gereken şey o telefondaki uygulamaları birer birer silip ondan sonra da telefonu kökten kapatmak. Çünkü senin üniversiten var, şeyin var. Sen ne uğraşıyorsun bu telefonla falan. Ha, bu demek değil ki kapat tamamen, seni izliyorum veya işte başka birilerini izliyorum bilgi almak için diyorsan da tamam, o zaman ona bir şey demiyorum. Yararlı şeylere her zaman açığım. Ama zararlı şeylere girersen orada bozuşuruz ha. Hadi dostum, ben kaçıyorum. Bu video inşallah senin için yararlı olmuştur. Kapatıyorum, bay bay.